Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin'ine bakacağız. Terra Classic Coin'inde yeni güncellemeler var. Do Kwon arkadaşlar sessizliğini bozdu. Yeni bir tweet attı. Bununla ilgili de yine sizlerle önemli detayları paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videonun sonundaki NFT'ye de isterseniz katılabilirsiniz. Her arkadaşımıza 4-5 dolarlık NFT'ler veriyoruz. Yorumlara MetaMask cüzdan kodunuzu atmanız yeterli. Şimdi videomuza geçelim. Son 24 saatte görebileceğiniz üzere %40'lık bir market artışı söz konusu, hacim artışı söz konusu. Bu da 42,5 milyon dolarlara kadar bizi getirmiş durumda. Aynı zamanda market değeri de %1.15'lik bir artış sağlamış. Bitcoin ve Ethereum karşısında da 1.71'lik bir düşüş söz konusu. Şimdi bir grafiğimize bakalım ne durumdayız. Güzel bir destek olan 10 seviyesinin üzerine şu anda attı. Uzun süredir, bir gündür yaklaşık burayı kırmayı deniyordu. Görebileceğiniz üzere denedi, kıramadı, denedi, kıramadı. En son denedi, bir çekilme yaşadı. Büyük bir iğne attı. Sonrasında tekrardan yükselişe geçip yine aşağı yönlü kırılım geldi. Sonrasında da 10 üzerine atmayı başardı arkadaşlar. 3-0 10 üzerine atmayı başardı. Şu anda da o seyirde yatay bir ilerleme sağlayacak gibi gözüküyor. RSI'da şu anda yerimiz güzel. Yukarı yönlü bir hareket var gibi duruyor. 4 saatliğe bir bakalım. 4 saatliğin daha güzel bir tablosu var açıkçası. Fakat 4 saatlikte de şöyle bir durum var. 4 tane yeşil yakmış, 5.'yi yakıyor şu anda. Bu birazcık sıkıntı yaratabilir fakat şu anda RSI olarak güzel durumda diyebiliriz. Günlüğe bir bakalım, günlükte ne durumdayız? Günlükte de yine yatay seyir devam ediyor arkadaşlar. Günlükte şöyle bir durum var. Sizlere daha öncesinde de söylemiştim bunu. Görebileceğiniz üzere önemli bir pump, sonrasında bir çekilme, önemli bir pump, uzun bir çekilme. Bu süre tabii ki uzuyor. Sonrasında da yeniden bir pump bekliyoruz. Bu pump'ın ne zaman geleceği tabii ki belli değil. Fakat onunla ilgili de yine önemli detayları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik durum böyle. Fakat sizlere dediğim gibi bu yeni 3. pump'ımız da yolda diyebiliriz. Şu şekilde bir pump gelebilir gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle saatliğe tekrardan alalım. İncelememize devam edelim. Peki şimdi ne olur? Şu anda arkadaşlar şu iki bildiğiniz gibi 1200 desteğimiz var, direncimiz var. 1200 önemli bir direnç noktası. Bu iki destek ve direncin arasında ben önemli bir sürede en azından bir gün veya 1,5 gün bir yatay seyir ilerleyeceğini düşünüyorum. Bunun üzerine belki bir hamleler olabilir fakat sonrasında çekilme yaşayacaktır. Bir süre böyle yatay seyir izleyebiliriz gibi duruyor. Bitcoin'in hareketine bağlı tabii ki, Bitcoin'de sert düşüşler olmaması durumunda. Şu anda LUNC Önemli miktarda hacim kaybettiği için birazcık Bitcoin'e bağlı, 42 milyon dolarlara kadar geriledi. Bildiğiniz gibi daha öncesinde 200 milyon dolarlara kadar gelmişti. Bir çekilme yaşadı. Bu sebeple belki Bitcoin'e biraz daha bağımlı hale gelmiş olabilir. Bitcoin'deki düşüş yine LUNC'u da etkileyecektir. Bunları göz önüne alalım. Şimdi Do Kwon'un Twitter yanıtlarına gelelim arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere en son 1 Ağustos'ta bir retweet yapmıştı. Luna Ape Club diye bir NFT'nin. Şimdi de burada bazı arkadaşların tweetleri olmuş. Bunlara yanıtlar vermiş. Şurada mesela şuradan başlıyor. Osmoz Web fiyat verilerini kullanarak üzerinde mint mekanizmasına sahip Frax tarzı kısmen teminatlandırılmış bir stabil coin yaparsan ne olur? İyi mi kötü mü? İyi fikir mi kötü fikir mi diyor. Burada da yine yanıt vermiş. Osmoz likiditesi ile sınırlandırılacaktır diyor. Sonrasında devam ediyorlar. Coinbase üzerinde tutulan ve Luna için çapraz zincirli airdrop'um da Osmoz ile sınırlı mı? Bu yüzden hiç almadım. Yoksa sen Brian Armstrong paramı mı çaldın diyor. Sonrasında da Coinbase'deki meslektaşlarımız tarafından airdrop'u desteklemeyi planlamadıkları söylendi. Onlarla birlikte almanı öneririm diyor. Sonrasında da bir tweet'i daha vardı sanırım. Şuradan bir geriye daha gelelim. Bir tane daha gelelim. Bir tane daha. Şu, evet. Şurada bir arkadaş tekrardan Do Kwon'a diyor ki ismini herhangi bir şeyle değiştirebilir misin diyor. Do Kwon da sinirlenmeye gerek yok tarzında bir tweet atıyor. Yani şu anda uzun süredir insanlar yakımla ilgili bir açıklama beklerken Do Kwon'dan inatla o haberlerin, o açıklamaların gelmemesi çok şaşırtıcı. Başka coinlerin, başka kriptoların üzerinden konuşması, yakımlar hakkında onlar üzerinden konuşması, asla kendi ekibiyle ve işte kendi coin'iyle alakalı hiçbir açıklama yapmaması, aynı zamanda Terra Money tarafında da hiçbir açıklama olmaması bizlere LUNC Coin'in birazcık unutturulup daha sonrasında yakımların bir anda yapılması ihtimalini göz önüne getiriyor arkadaşlar. Şu anda durumlar böyle. Wilshen de yine geçtiğimiz saatlerde bir tweet atmıştı. Şunu da hemen bulalım. Spoiler Burn LUNC görebileceğiniz üzere hiç alakasız bir tweet görebileceğiniz üzere. Bunun altına Burn LUNC yazdı. Artık bunlar birazcık dalga geçme oluyor. Çünkü başlığı görüyorsunuz.
Yazdığı şeyi görüyorsunuz. Burn Lunc'un bu başlıkla hiçbir alakası yok. Artık gerçekten ipin ucu kaçmış durumda. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videonun size bir faydası olmuştur. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Bundan sonra her videomuzda eksiksiz her videomuzda 5 dolar değerinde NFT dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz buna siz de biz de karşılık olaraktan bu NFT'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. Bu NFT'lerden inşallah birinize hediye edeceğiz. İnşallah böyle bir isteğimiz var arkadaşlar. Bu NFT'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu NFT'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu NFT'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Ve şimdi böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. Sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizleri sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.